Senin yetişkin kızın var, olabilir. Onu nikah ile bir başkasına vereceksin Allah'ın emriyle, Resul-i Zişan'ın sünnetiyle kızını gelin edeceksin. Gayet normal, ilahi kanun böyle. Ancak sen Müslüman olduğun için, nefsinden sorumlu olduğun için, çocuklarından sorumlu olduğun için, malından, mülkünden sorumlu olduğun için bütün dikkatini toplayacaksın, kızını istemeye gelenleri arayacaksın, soracaksın, soruşturacaksın, tahkikat açtıracaksın. Ve namaz kılmayan bir adama makamı, mevkisi, rütbesi, serveti, şöhreti ne olursa olsun eğer Müslümansan namaz kılmayana kızını vermeyeceksin. Çünkü bile bile aramadan, sormadan, dinlemeden ve büyük bir araştırma, taharri, tahkikat yapmadan bile bile kızını namaz kılmayan bir asiye, namaz kılmayan bir zalime, namaz kılmayan bir mücrime, zaman namaz kılmayan Allah'a kafa tutan bir adama kızını böylece veren bir Müslüman anne ve baba, o namaz kılmayan ailenin işledikleri bütün günahlara aynen ortak olacaklar. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللّٰهَ. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Onlar unutuyorlar. Allah'ı unutuyorlar. Namaz kılmayan insan Allah'ı unutmuş insandır. Böyle tefsir edeceğiz. İşte ayet-i kerime. Mesulsün. Bütün mesele bu mesuliyeti idrak etmek. Yoksa şu günahı işle de eğer günahsa benim boynuma demekle kimse kurtulamaz. Ve bu tavır, bu sözler küfrün sözleridir, dalaletin sözleridir.